Kıymetli hazirun, Ramazan-ı Şerif'te zekatlar veriliyor. Şimdi bir, kenarda biriken paraların var. Misalle gideyim yüz bin lira. Altınlar var eşinin veya senin, fark etmez. Onları artı olarak ekle. yüz bin lira da o iki yüz. Bir de yüz bin lira alacağım var, üç yüz bin. Bunları yan yana getirirsin. Bir de ticaret yaptığın, onu ikinci maddede konuşayım. üç yüz bin, yedi yüz elli bin, yani yedi bin beş yüz lira zekat gelir. yüz binde, yani matematiksel olarak e, hesap makinesinde ben şöyle yapıyorum. Belki farklı olanlar da söyleyebilir. Mesela efendim üç yüz bin çarpı iki nokta beş, üç yüz bin çarpı iki nokta beş, yüzde elliye bastığın zaman yedi bin beş yüz lira çıkar. dört yüz bin çarpı iki nokta beş, yani yüzde iki buçuk ya. yüzde elliye basınca hangi rakamı yazarsan yaz. beş yüz bin çarpı iki nokta beş, yüzde elliye basınca on iki bin beş yüz lira çıkar. Farklı işlemde yapabilirsiniz. Yani <laughs> benim kestirme işlemim bu. Yüzde iki buçuk yani. Peki şimdi sayfayı çevirdik. Ya eyyühellezine amenü enfiku min tayyibati ma kesebtum. Kes ticaret. Ticaret mallarınızın zekatını ödeyin. Ne demek bu? Diyelim ki kumaş işi yapıyorsunuz, gıda işi yapıyorsunuz veya nalburiye işi yapıyorsunuz. Beyaz hangi saha olursa olsun. Burası bir mağaza. Burada bir milyonluk ürün var. Satışa sunulan ürünler, demirbaşlar hariç. Para edecek bir milyonluk ürün var. Efendim acil ödenmesi gereken borç var. Ne kadar? iki yüz bin. bir milyondan iki yüzü düş, sekiz yüz bin lira. sekiz yüz bin lira beyaz eşya, gıda ne varsa sekiz yüz bin liranın tamamı bunlar ticaret mallarıdır. Satışa arz edilen maldır. Kenarda biriken para gibidir. sekiz yüz bin liranın zekatı, yani bunun normal reel satış bedeli. Rahat bir şekilde ben bunu on liraya satarım. Oradan hesaplarsın. Dediğim gibi sekiz yüz bin, yirmi bin lira zekat gerekir. Üçüncü maddeye geçiyorum. Binalar, biraz üst limitten geçeyim. Hepsini anlatabileyim diye. Bina demiyorum, lar diyorum. Arsa demiyorum, arsalar. Efendim dükkan demiyorum, dükkanlar. İş hanları diyelim. Fabrikalar diyelim. Çoğaltalım. Gayrimenkullerin hiçbirine zekat gerekmiyor. Sonsuz kudret sahibi olan Allah Celle Celaluhu. Bakın evlerin var, barkların var, iş hanların var, arazilerin var. Mevla Teala onları zekat gerekmiyor. Onların gelirlerini biriktirdin, bir kısmını harcadın, bir kısmı kenarda kaldı. Yani gayrimenkullerini hesapladın on milyon, yirmi milyon. Üst limitten gidiyorum. Ee, buradan senin kazancın şu kadar oldu. beş yüz bin lira. Ondan da yedin, kaldı kenarda efendim dört yüz bin lira. on bin lira zekat gerekir. Bakın yirmi milyondan düştük. Nerelere düştük? Yediğin içtiğin sana kaldı. Gezdiğin yediğin sana kaldı. Kenarda birikmiş. Mevla Teala lütfetmiş. Borcun yok, harcın yok. Kenarda biriken param var.
Bundan diyor ki Mevla Celle Celaluhu merhamet et. İrhamu men fil ard yerhamukum men fis sema. Bunu hep tekrar edeceğim. Allah dileseydi dünyayı bin kat büyük yaratırdı. İnsanlar zekat veriyor diye fakir ihtiyacını görmüyor. Allah rızık taksimatında vallahi aciz değil. Buradaki ince mesele şu: sonsuz cennet ve sonsuz Allah muhafaza azap. Burada Mevla Teala kimine bol nimet veriyor? Merhamet edeceksin. Merhamet edersen Allah da merhamet eder. Etmezsen zekatı vermemek kadar günahın anlatıldığı başka bir şey yok. Zekatı vermeyince merhametin yok. Merhametin yoksa Allah'tan merhamet bekleme. Neredeyse buraya geliyor mesele. Ama net olarak da böyledir ya. Allah sana bu kadar imkan vermiş. dört yüz bin liradan bir on bin lira vermiyorsun. O kadar gayrimenkullerini kenara koyduk. Bu zekat hususunda gevşeklik etmeyelim. Hassas bir şey söyleyeceğim. bir milyondan bahsettiniz. Bu bölgenin halkı bir milyon insan var. Allah nimeti sınırsız, mağdur olanları sınırlı yapmıştır. Şu Keçiören bölgesi, Ankara'nın tamamını hesaplayalım. E, diyelim şu kadar milyon insan var. Fakirleri bilanço olarak çıkartın. beş milyon insan varsa yani yüz bin tane fakir bulamazsınız. Burada bir milyon insan varsa on bin tane fakir bulamazsınız. Mümkün değil. bir milyon on bin tane fakire bakmıyorsa boşuna cenneti bekliyor demektir. Mesele bu kadar nettir. Uzun cümle kurmaya da gerek yok. Neden? Ya onar lira verse efendim bin tane fakir e, ihya olur ya. Evi parayla dolar. Din merhamet istiyor. Paylaşmayı istiyor. Allah yediriyor, içiriyor, hayat veriyor. Ya inek bir otu yiyor, ot et oluyor, süt oluyor, tereyağı oluyor, peynir oluyor. Bu Allah'ın lütfu ya. Mevla Celle Celaluhu kalbimize merhameti doldursun, şefkati doldursun. Yani bu manada kimin ne yaptığına bakmayın. Efendimiz Aleyhisselatü ne buyurdu? Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bu mesele de benim için önemli. Yani din şunu söylemiyor. Komşusu aç iken tok yatan Hazreti Ömer. Hani devletten bahsedelim. Komşusu aç iken tok yatan Fatih, Kanuniler. Onu demiyor. Yani herkesi görevlendiriyor. Biz yağmur gibi olacağız. Herkese merhamet edeceğiz. Ha, yetkililer tabii bunları yaparsa daha güzel olur. Ancak yetkili dediğin insan da senin gibi aciz. Merhameti varsa kendisi kurtarır, merhameti yoksa o da kendisi kaybeder. Mesele şahıslara takılmayacağız biz. Ben kendim ne yapıyorum ona bakacağız. Onun için organize kabiliyetiniz varsa insanları teşvik edin ve sonuca geldim. Zekat sadece fakire verilir. Fakire gitmeyen, fakirin eline gitmeyen zekat yerini bulmuş değildir. Buna şöyle bir misal vereyim. Benim Ayhan Bey'e bin lira borcum var. Bunu Hasan'a veriyorum. Diyorum ki Ayhan'a gönder. Hasan da Ayhan'a verdi. O da diyor ki emanet geldi. Tamam, bir sıkıntı yok. Şuraya dikkat edin. Hasan'a veriyorum. Aradan bir hafta on gün geçiyor. Ayhan Bey diyor ki ya borcunu göndermedin. Ya gönderdim. Soruyoruz. Camiye verdim, köprüye verdim vesaire. Ya arkadaş niye onu yaptın? Ya ben onun adına hayır yaptım. Ya arkadaş o para benim. Benim adıma niye hayır yapıyorsun sen? Ben bunu istiyorum diyebilir. Talep yani merci o. Kur'an-ı Kerim diyor ki inneme sada. Kur'an-ı Kerim bir ayet var. Unutmayın. Tövbe suresi altmışıncı ayet.
İnneme sadaka iki nokta üst üste lil fukara, fakiredir. Şimdi bu fakire ya direkt kendini verirsin veyahut da birisinin eliyle ona gönderirsin. Şimdi fakire gitmesi gereken yok, biz bunu başka bir işlem yaptık da bina yaptık, şu bilmem cami yaptık, köprü yaptık, çeşme yaptık. Bir dakika ya, sen kendini, bakın burayı beraber konuşalım. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu nefsi. Kişi kendisine yapılmasını istemediğini bir başkasına yapmayacak. Duygusal konuşalım, şu mübarek Ramazan'ın gecesinde sağlam temel atalım. Son rötuşlardayım. Benim esas arz etmek istediğim bu. Siz kendinizi fakir olarak düşünün. Allah darlık vermesin, sıkıntı vermesin, dünya ahiret selametini nasip eylesin. Ama Allah aşkına diyorum, yalvarıyorum. Bir fakir olarak düşünün. Eviniz yok, kiradasınız. Faturanızı ödeyemiyorsunuz. Bizim ilgilendiğimiz aşevlerimiz var. beş altı bin, Ayhan Bey yakinen ilgilenir. beş altı bin efendim fakir, yetim, ilim ehline. Orada binlerce efendim aileler var. Gözümüzle gördük böyle faturasını ödeyememiş, çocuklar birbirine sarılmış, sıcakta birbirini ısıtmaya çalışanları ya, duygusallık yapmıyorum. Belgeleri var bunların hepsinin. Birbirine efendim sarılmışlar, birbirini ısıtıyorlar. Niye ödeyememişler? Faturaları kesilmiş. Şimdi sen kendini fakir düşün. Faturanı ödeyemiyorsun. Açlıktan ölüyorsun. Sıkıntın var. Bunlar var mı? Var. Şu anda da var. Senin adına zekat alınıyor. Ondan sonra oradan binalar, lüksler, kolejler, bilmem neler. Allah aşkına ya, versene bunu bana. Bu zekat fakirin hakkı iken sen ne oluyor burada fırıldak çeviriyorsun? Böyle bir şey yok. Böyle bir din yok. Zekat fakirin hakkıdır. Zekatı gasp edenler Allah'a hesap veremezler. Çok açık bir şey söyleyeceğim. on beş Temmuzcular vatan haini ve terörist oldular. Neden? Fakirin hakkı zekatı gasp ettiler. Baş döndürücü binalar yaptılar. üç yüz milyara yakın, üç yüz milyar İngiltere'ye kaçırdılar. Son model lüks jiplerle orada efendim cehenneme doğru sürüklenip gidiyorlar. Zehir zıkkım olsun aldıkları paralar. Aksini ispatla. Böyle bir şey olabilir mi? Din adına bunlar olur mu? Arkadaşlar kimin ne yaptığı beni ilgilendirmez. Doktorsan dürüst olacaksın. Mimarsan dürüst olacaksın. Siyasetçiysen dürüst olacaksın. Askersen dürüst olacaksın. Hocaysan dürüst olacaksın. Dürüstün yeridir cennet. Kimsenin yeri değil. Ne hacının ne hocanın. Hacı hoca sahtekar olur, cehennemin dibine gider. Tüccar dürüst olur, cennete gider. Bilerek ters denklem kuruyorum. Yani kimsenin tek elinde değil. Allah kuvvetli bir dua edelim. Rabbim bizi kendisinde dürüst olmaya muvaffak eylesin. Habibinde dürüst olmaya muvaffak eylesin. Birbirimize karşı dürüst olmaya muvaffak eylesin. Fakiri yetimi düşürecek kalbimizde merhameti nasip eylesin. Din kardeşini düşüneceksin arkadaşım. Böyle bir mantık yok. Niye bu aşevlerini kur? Ben reklam etmiyorum. Allah'a sığınırım. Allah kalbimi biliyor. Yani demek istiyorum ki her şeyi yerli yerinde kullanacaksın. Allah bizi yanlışlardan muhafaza eylesin.
O manada siz dayanışma içerisinde fakiri, yetimi, muhtacı, Kur'an ehlini, Kur'an talebelerini bunları gözetin. Gözetiyorsunuz. Burada ben dertleniyorum. Bu cümleleri size getirmedim. Yani siz böylesiniz asla ve kat'a. Ben genel olarak hem ülkemizi hem dünya Müslümanları ile alakalı mütalada bulundum. İnşallah ülkemizin başkentindeyiz. Buradan Allah sesini bütün dünyaya duyursun da fakirin, yetimin, muhtacın şenlendiği, sevindiği ortamları Rabbim nasip eylesin. Osmanlı böyle bir tane fakir bırakmadı işte. Osmanlı döneminde rızık bire üç idi. Yani bir insana üç insanlık rızık vardı. Şu anda rızık bire on. Yani bir milyar insan varsa üç milyar rızık vardı Osmanlı'da. Şimdi diyelim beş milyar insan varsa, sekiz milyar insan varsa seksen milyonluk rızık var dünyada. Şu anda rızık bolluğu var fakat nankörlük var. Nankörlük var. Biliyorsunuz öyle zenginler var ki Afrika'nın tamamını doyuracak kadar adamın parası var. Paylaşma unutuldu. Arkadaşlar lütfen. Kimin ne yaptığı bizi ilgilendirmez. Biz kendimize bakalım. Etrafımızda fakir, yetim, muhtaçlar. Şu Ramazan-ı Şerif'te seferber olun. Fakirleri, yetimleri, muhtaçları birebir. Burada bir oluşum var. Naim Hoca çok maşallah ihlaslı bir arkadaşımız. Birlik beraberlik içerisinde, istişareler içerisinde ilim ehlini şenlendirelim, fakir yetimi şenlendirelim. Kalben dua ediyorum. Yolcunun duası kabuldür. Rabbim oruçlarımızı hakkıyla tutmaya muvaffak eylesin. Teravihleri aksatmadan tutmaya muvaffak, yıkılmaya muvaffak eylesin. Efendim zekatlarımızı, fitrelerimizi, ibadetlerimizi tekrar yalvarıyorum. Hiç olmasa günaha bulaşmadan şöyle güzel efendim Ramazan-ı Şerif'in ihyasını Rabbim muvaffak eylesin.